Merhaba arkadaşlar, Tarabgah nokta com'a hoş geldiniz. Yeni bir oyun incelemesiyle karşınızdayız. Bugünkü konuğumuz Guncraft arkadaşlar. Oyun Minecraft gibi, bunun savaş modusu diyebilirim. Hemen bir oyuna girdim çünkü serverlar boş olduğundan hemen bir oda buldum. Videoyu çekmeye başladım arkadaşlar. Şuradan bir kişiyi öldürdük bile. Evet, çabuk kaç. İki kişi vurdum bu arada. Evet, bizi sniper'la indirdiler. Hemen bir class değiştireyim şuradan. Şöyle sniper'ı seçelim. Bir daha başladığımız zaman sniper olarak başlayacağız. Şöyle hemen bir ilerlemeye başlayayım. Sakin bir yere geldiğimde oyunu anlatacağım arkadaşlar. Da gelebilirsem. Oyun yaklaşık bir ay önce çıktı arkadaşlar. Ekim on beş tarihiyle söylüyorum bunu. Şöyle yanlış yere attık maalesef. Şöyle mesela atamıyorum. Çünkü bir kere sıkılıyor o. Yaklaşık bir ay önce çıktı. Oyunun fiyatı on beş dolar arkadaşlar. Şöyle öldürmeye devam edelim. Şu aracı alırsam çok güzel olur. Size göstermek istiyorum araç kullanımını. Evet, alamadık. Evet, bir kişi daha vurdum. Oyunda sınıflar var arkadaşlar. Bu sınıflar Sniper, Assault, Scout gibi kaç tane sınıf var hemen şuradan bakalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sınıflar bunlar iki, dört, altı, sekiz, dokuz, sekiz, yedi tane sınıf var arkadaşlar. yedi tane sınıf var. Bunlardan istediğinizi seçebiliyorsunuz. Şöyle ben ilerleyeyim. Sniper'la vuruyorlar uzaktan uzaktan. Şu olayı göstermek istiyorum. Ha, bu o değil, bu sniper. Daha yeni geçti o. Gördüğünüz gibi lag girdi oyuna. Şöyle hemen birini indireceğim. Görebilirsem. Şu an korumada gördüğünüz gibi arkadaşlar. Derken oyun bitti.
Güzel bir inceleme yapmak istiyorum ama maalesef oyun laglarla dolu. Bu ara arkadaşlar kendi haritanızı yapabiliyorsunuz. Ondan sonra bu multiplayer destekli bir oyun olduğu için hikaye modu falan yok oyunun. Oyunu Steam'den satın alabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle tekrar başlamasını bekliyorum. Bir saniye kaldı derken başladı. Helikopter falan var oyunda arkadaşlar. Bekliyorum tekrar başlamasını. Oyunun ba- bazı haritalarda işte tank var, araba var. Bunları kullanabiliyoruz arkadaşlar. Derken nerede başladık biz? Paraşütümüzü açtık. Şöyle çakılmayalım. Derken öldük arkadaşlar. Çakıldık. Çakılmadık hatta, üstümüzden vurdular. Şöyle biz bir atlayalım da. Evet, paraşüt bayağı etkili. Şimdi oyun arenasına düştük arkadaşlar. Şöyle yukarıya çıkalım. Şuradan gelen abileri indirelim derken öldük. Derken öldük. Şöyle bir sınıf değiştireyim hemen. Şuna geçelim. Şöyle geriye de geleyim. Doğan'ı öldürmek istemiyorum aslında ama mecburuz. Neyse biz inelim. Hatta bu haritadan çıksak çok da güzel olacak. Gördüğünüz gibi hapır hapır öldürüyorlar. Şansımıza şuradan bir çıkalım. Evet diyelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar serverlar bu şekilde bomboş. Hemen şuna girelim. altı kişi varmış. İnşallah şansımıza güzel bir harita çıkar. Bekliyorum yüklenmesini. Evet, harita yavaş yavaş yükleniyor. Ha, bunda kendimiz de bir şeyler yapabiliyoruz sanırım. Başlayabilsek bir güzel olacak. Ha, biz izleyici modundayız sanırım. Şuradan bir çıkalım. Şöyle tekrar bakıyorum. Bakıyorum. Şurası var. Şurası var. Şuraya girelim bir de arkadaşlar. Evet, server full full diyor.
Şuraya girsek, bir de buraya girelim. Gördüğünüz gibi serverlar boş arkadaşlar. Oyunda laglar da var. Yani bu yüzden oyunu önermiyorum. on beş dolara çok daha eğlenceli oyunlar alabilirsiniz. Ha, bu modu deneyeyim diyorsanız, yani bu oyunu deneyeyim diyorsanız karar sizindir. Gördüğünüz gibi helikopterle abi geliyor, kaptırmış. Onu vurabilseydik güzel olurdu. Şöyle ilerleyelim biz. Birilerini görürsek. Bu ara yanlış bir şeye bastım. Bakıyorum. İki tane düşman var. Bu koca haritada onları bulabilecek miyiz bilmiyorum. Helikopteri patlattık. Evet, gördüğünüz gibi abi tankı almış. Belamızı okudu arkadaşlar. Şöyle biz de tank bulabilsek hiç fena olmaz. Burada var bazı araçlar. Hemen atlayalım. Git baba, git baba. Merhaba dostum. Evet, öldürdük onu. Bizi tutturamazsa çok süper olur. Derken mahvetti bizi. Evet, ıskaladı. Derken öldürdü arkadaşlar. Böyle araçlar kullanabiliyoruz. Helikopter yok mu ya? Helikopteri almışlar. Biz gene derken ne alması, helikopter burada. Atlayalım, bir de helikopteri göstereyim. Evet. Bindik ama hadi hayırlısı bakalım. Şu tankı bir indirsek çok süper olacak. Evet, tankı indirdik. Bir helikopter daha. Merhaba babacığım. Hadi onu da indirdik arkadaşlar. İnme aşağı, inme. Bu ara helikopteri kullanmak oldukça zor. Şöyle döneyim tekrar. Bir tank daha. Oo, bize baya baya sıkıyor abi. Evet, bizi öldürdü. Bir de tank sürelim arkadaşlar. Onu da göstereyim. Neredeyiz biz ya? Bizi götür buradan.
Evet. Tank orada. Şimdi tankı alacağım. Güzel bir şeyler yapacağız inşallah. Oldukça yavaş tank. Böyle de zor ilerleriz. Tankı da gösteremedim ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Oldukça yavaş, çok da uzak mesafe. Biz bu aracımızla takır takır ilerleyelim. Serverlar dolu olsa gerçekten oyunu önerebilirdim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ikiye iki kapışıyoruz. Şöyle, nerede bizim düşmanlarımız? Beyler meydana çıkın da savaşalım. Bu ara oyunda kendinize stratejik yerler yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu sıktığımız şeyler kırılgan. Mesela ben şuraya şöyle mekan yaptım kendime. Ah, mermi bitti. Olacak iş değil. Neyse, hiç sıkıntı yok. Hoppa. Hemen şuradan atlayalım tekrar arabaya. Hadi be kardeşim, hadi be. Bu ara bu diğerinden farklı arkadaşlar. Hemen atla bundan. Şu trak şey traktör diyorum. Helikoptere sıkalım. Hop, hadi düş, hadi, evet. İndirdik helikopteri. Sana tekrar atlayalım. Hoppa, kaç. Orada tank var. Oradan kaçalım arkadaşlar. Şöyle arkasından dolaşacağım. Gene vurabileceğimi sanmıyorum ama gördüğünüz gibi bombam varsa bombayı G, G ya da V ile atabilirsin diyor. Bu ara şurada bir abi gördüm. Öldüremedim. Evet, öldüremedim maalesef. Evet, gene şu saçma sapan yerde doğduk. Şöyle aslında bir de sniper'ı alayım. Hemen onu yapayım. Ölmeden. Şöyle sniper'ı alalım. Kendimizi de öldürelim. Nasıl öldüreceğiz? Şu abi bizi vurabilirse efsane olur. Evet, çok sağ olasın abi. Hemen şu piramitlere kendime bir mekan yapacağım arkadaşlar. Onu da göstermiş olacağım size. Şuradan çıkalım gene. Çabuk çabuk çabuk. Evet, havada vurdu. Adamın dibisin abi. Havada vurdu bizi. Namussuz.
Nereye çıkalım? Şu piramite bir mekan yapacağım ama. Ya abi. Yapma be kardeşim. Yapma be kardeşim. Tekrar doğalım. Bu sefer aslında güzel yerdeyiz de. Şöyle bir çık bakalım. Çık da bu kadar da çıkma ya. Hemen geri iniyorum buradan. Şuradan atlayalım biz. Şu piramitlerde kendime mekan yapmak istiyorum ama şununla inşallah çıkacağız. Şimdi bu Minecraft'ta olduğu gibi arkadaşlar her yer kırılabiliyor. Kırılabildiğini bildiğimiz için kendimize şöyle güzel bir manzaralı yer yapalım, bir cephe yapalım. Evet, bu olayın da sevmediğim yönü zıt pırt mermi değiştiriyoruz. Kendi değiştiremiyor. Evet, adamı gördük. Şimdi abiyi rahmetli edeceğiz. İnşallah abimiz çıktı. Ya şöyle zıt pırt mermi değiştirmek çok zor geliyor. Neredesin be başkan? Neredesin be başkan? Evet, abi bizi indirdi. Şöyle başka bir klasa geçelim. Atlayalım aşağı. Tekrar helikopteri alacağım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Şunu tara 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 tara. Bizi vuramadan. Evet, çok güzel. Bizi indiremeden biz onu indirdik. Şurada varsa bir şey indirelim. Evet, bizi indirdiler. İncelemeyi burada bitirmeyelim. Hemen bir şeyler daha göstereyim. Şöyle çıkalım. Gördüğünüz gibi oyunun mantığını anlamışsınızdır. Buradan arkadaşlar karakterlerimizi görüyoruz. Sınıflarını görüyoruz. Sınıfların böyle kıyafetlerini değiştirebiliyoruz arkadaşlar. Özelleştirme şansımız var. Buradan silme işlemleri yapabiliyoruz. Buradan mesela şöyle şu karakteri seçtik. Burada kullandığı silahlar gözüküyor. Yapabildikleri. Mesela buradan isminizi değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. L A N Game'de.
Şu lokal oyunu göstereyim arkadaşlar. Bu da nedir? Mesela iki tane bilgisayarınız var arkadaşlar. Ethernet kablosu ile birbirine bağladığınız zaman oyun ikinizde de varsa arkadaşlar iki kişi arasında lokal olarak maç yapabiliyorsunuz. Bu da bunu destekliyor. Burada arkadaşlar Enter Key var. Burada karakterinizi yükseltebiliyorsunuz ama onun için de para ödeyeceksiniz tabii ki. Göstermek istediklerim bu kadar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi serverlar bomboş. Toplasak kırk kişi yok yani. Oyun alırken bunları bilin. Şöyle hatta yenileyim. on beş, yirmi beş kişi var yok. Var yirmi beş kişi. otuz kişi yok ama arkadaşlar. Ping oldukça yüksek. Oyun tipi az. Harita oldukça fazla. Ama oyuncu olmadıktan sonra bunların hiçbir manası kalmıyor arkadaşlar. İncelemeyi burada bitirelim. Oyun hakkında sorularınızı yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Elimden geldiğince yardımcı olurum size. İncelemeyi burada bitiriyorum. Bir dahaki incelemelerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bizi takip etmeyi unutmayın.